Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyorum. Heaven arasında arkadaşlar ve Raze karakteriyle. Bu arada arkadaşlar e, derecesiz oynamamı istiyorsanız yorumlara oyna yazın. En yani oynamamı istemiyorsanız oynama yazın. En, en çok oyna yaz, yani oyna diyenleri dinleyeceğim. Ya da en çok oynama diyenleri dinleyeceğim. Yani hangisi daha çok gelirse onu dinleyeceğim. Bu arada, bu arada arkadaşlar ben oyunda bir şey keşfettim. Jett ya da Raze karakteriyle şuraya adamları görebiliyorsunuz.
Çanta yolda.
Bak A yapamadım. Bu da
Gözlerini kapatalım.
Çanta yolda.
olmazsa artık ya olmuyor.
Birden fazla düşman görüldü.
Yapamıyorum yani.
Düşman gör.
Öyle bir yetenek yok ama
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
burada.
Hadi bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kendini kör etmiş. Neyse arkadaşlar galiba bu el yenildik, takım kötü oynuyor. Neyse hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu videoya en az on beş like istiyorum. En az on beş like. Neden biliyor musunuz? yirmi like zor geliyor ya size. yirmi like size nasıl zor geliyor arkadaşlar? Ayıp ya. on sekiz like galiba benim şu an en son attığım video. Dead by Daylight değil. Nasıl yirmi like size zor geliyor ya? yüz kırk abonem var. yüz kırk mıydı? yüz otuz üç müydü? Hiçbir fikrim yok ama. Nasıl size zor geliyor anlamadım ya. yirmi like. Alt tarafı yirmi like ya.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Ultimiz de hazır.
Bir düşman kaldı.
Ha. Ahan da buradaymış. Ahan da. Abo siz nasıl öldünüz öyle ona? Şundan bir alayım da görün siz.
Daha da kalmadı. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya hayır hayır. Oo, ölmedim. Ölmedim ha.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ölmedim vallahi. Bu çok şöyle kötü oldum be. Ölmedim. Ultimiz hazır. Buradan da görebiliyorsun da.
Hadi hızlarını kesin. Çanta yolda. Çanta yolda.
Av başladı.
Çekilin yolumdan.
Ultimi kullanmam lazım. Ya hayır, ultimi kullanmamıştım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın şimdi. Dikkat dikkat.
Ya. Olmuyor böyle. <laughs> Bak, bak sinirlerim bozuldu.
Taraf değiştiriliyor.
Hola Jet.
Ha bakın heh, Ghost.
Etraflarında dönüp dolaşmanı tek şey
Bu arada arkadaşlar Reyna'nın e, kontratın kontratındaki skin'i açtım. Daha önce açmıştım açıkçası. Ve güzel ya. Birazcık bunu kullanayım dedim. Şu an bak burada olduğumu hiç bilmiyorlar.
Av başladı.
Ben sana söyleyeyim. Bilmiyorlar.
Spike yerleştirildi.
B'ye yerleştirmişler. Siz nasıl B'ye yerleştirirsiniz?
Ciao. Çanta yolda.
Abi.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Var ya Reyna
Yük kalmadı ki.
bıçak vurmuyor. Ak Allah'ım. <laughs> Çok güzel bir itirazı. Neyse hiç önemli değil. Spike onlar kuruyor ve pingime bakın. Pingime bakın arkadaşlar şu an. Pingime bak. Pingime bak. İndi. Güzel.
Burada birileri var.
Ya benim önümü kapattın ama sen ya.
Ultim hazır değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya öldüm ya. Bu arada hiç yani oyun oynayamam şey ismini.
Dikkat dikkat.
Marşal'ı. Hiç oynayamam ya.
Bakın şimdi.
Ve G G. Bu el G G mi acaba ya? Hadi bakalım bismillah. G G hadi G G.
Son sayı.
Ya operatör nedir ya? Operatör nedir? A'ya gelin, A'ya gelin. Dur A'ya gelin diye yazacağım. Gelsinler.
Patlak verecekler.
Spike yerleştirildi.
C'ye yerleştirdi değil mi?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
G G boy. Lan ben öldüreyim, ben öldüreyim, ben öldüreyim. Ya öldüremedim ha.
Saldıranlar kazandı.
Neyse arkadaşlar. Adam evde bıçak vuruyor. Bıçak vuruyor arkadaşlar ya. Bıçak vuruyor. Neyse bu video kısa oldu. Bir kere daha atalım. Ama arkadaşlar büyük ihtimal bir yani üç el görebilme ihtimaliniz çok az. Çünkü uzun olabilir yani. Koleksiyonuma bak. Koleksiyonuma. Şimdi bu açılacak. Yani bunun şeyi yok mu ya? Bunun hiç kostümü yok mu? Mesela bak, buna bastığım zaman bir sürü kostüm çıkmıyor mu? Ha. Anladım. O zaman buraya geleceğiz. Değil mi?
Karşılaşma bulundu.
Ha, okey okey. Tamam anladım ben. Ascent'te oynuyoruz. Bu arada hapşuracağım. İyi yaşa demeyi unutmayın yorumlara. Dur bir geliyor. Jet alacaktım da hızlı olamadım, bir dakika geliyor. Reyna oynayalım.
Bir bilsin.
Dur. Ha şuru bitti ya. Ağzını aç ağzını. <laughs> Şaka şaka. Hadi hadi. Karşı takımı bekliyoruz ya. <coughs> Bu arada operatörle o adamı öldüremedim ya. Daha geçmiyor bak. Geçemiyor bak. Utanıyorum. Utanıyor zaten şu an öldüremediğim için. Hadi artık ya. Keşke bak burada da takım herkese yazmıyor. Şey yapsaydık. Buradan yapıyoruz. Sadece takıma yazabiliyorsun burada. Hadi. Gerçekten var ya. Sinirimi bozmak. Hadi. Bak ben bir daha beklemek istemiyorum. Niye hep şansım oldu böyle şeyler ya? Hadi ya. Seç artık seç. Seçsene. Abi seç ya. <laughs> Süre bizi boşuna bekletiyoruz yani. Bizi boşuna bekletiyoruz. Para Cypher açtım yani. Hadi. Arkadaşlar olmuyor böyle ya. Hiç olmuyor böyle ya. Yine bekleyeceğiz. Yine bekleyeceğiz. Yine bekleyeceğiz. Of, hiç olmuyor böyle. Gerçekten hiç olmuyor ya. Hızlı bul. Hızlı bul.
Karşılaşma bulundu.
Şu an nasıl geliyor size? Diye geliyor değil mi? Çünkü mikrofonu ağzıma sokuyorum. <laughs> Rahatsız olduysanız kusura bakmayın. Bu mikrofon mu? Hiçbir fikrim yok. Bu, bu kulaklık mikrofon nerede hiçbir fikrim yok. Reyna alacaktım. Aha ya Jet de almış. Cypher alayım hadi. Cypher olsa. Askerde Cypher. Yok ya. Re Aynen, bunu alalım. <coughs> Hadi ya. Gerçekten. Aa, bunları sesi kısalım. Ses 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 ses. Ses sorunu olmasın şimdi. Kıstık mı hepsini? Evet. Hadi bak bu da seçmezse artık yani. Heh seçti. Helal helal. <coughs> Hadi. Viper benim bu arada. Asker haritasını oynuyoruz ve Spike'ın hücum. Ben Spike'ı kim kuruyor? Saldırı savunma. Spike'ı biz kuruyoruz. Karşı takım Spike'ı çözmeye çalışıyor. Hadi başlayalım be. Böyle bayağıdır Viper oynamıyordum.
Dönmek yok. Bizi yok edemeyecek.
Hem de bayağıdır oynamıyorum yani.
Gün bizim günümüz.
Bayağıdır Viper.
C'ye gidiyorum.
C yok ki. Bir dakika, onu nasıl yaptın?
C'ye gidiyorum.
Onu nasıl yaptın? Onu nasıl yaptın?
Görüş sağlıyorum.
Hiçbir fikrim yok.
Birden fazla düşman görüldü. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Birden fazla düşman görüldü.
Zehir küreden salınıyor.
Bir düşman kaldı.
Hayırdır sana? Ha? Vallahi iyi ki ölmedim.
Zehir devre dışı. Ölümleri berbat ve korkunç olacak.
Bu arada arkadaşlar şimdi Viper'ın E'sini görmediyseniz şimdi göstereceğim size Viper'ın E'sini.
Dolduruyorum.
Bakın. Duvar açıyor. Ama çok uzun bir duvar. İstersen yani bak bak. Görüyor musun? Haritada bak mavi bir şey var.
Köşelere dikkat.
İstersem oraya kadar şey yapabilirim. Bak. Şu ben şöyle yapmak istiyorum ya.
Kaçış yok.
Zehir yükseliyor.
Hayır hayır hayır.
Zehir perdesi indi.
Dikkat dikkat.
Yerler mi onu?
Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
Canım az, yapamam. Hiçbir şey yapamam ki. <clears throat>
Zehir küre, zehir yükseliyor.
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Zehir perdesi indi.
Bu yarının son turu.
Arkadaşlar. <laughs> Hayır olamaz asla. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay. En az on beş like istiyorum yoksa devamı gelir. <laughs> Şaka yapıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz, bay bay.